Bugün Babalar Günü. Bugün oğlum gelip babasının elini öpecekti. Babasının dizinin dibinde oturacaktı. Biz bugün oğlumun yanına gelmişiz. Ben oğlumla gurur duyuyorum. Her zaman oğlumla gurur duydum. Şimdi bir kez daha gurur duydum oğlumla. Ne kadar işte acımız varsa o kadar da gururumuz da var. Vatan sağ olsun diyorum. Rabbim düşmanlara fırsat vermesin.
Bizleri hem hüzünlü hem gururlu bir şekilde ağırladınız. Allah kendileri de hepsine razı olsun. Maksat çay içmek, yemek yemek değil. Maksat bir araya gelmek, şehit ailelerimizi bir araya getirmek, şehit ailelerimizin biraz yüreklerine su serpmek. Dertlerimizi tabii ki bölüştükçe azalır. Hüzünler de ayrıldıkça çoğalır. Onun için bizler diyoruz ki bizleri unutmadıkları için tüm şehit aileleri adına ben teşekkür ediyorum.